Jasmine dizisi Türk aile yapısına uygun ama dizisi neyi anlatıyor? İçimizdeki Canavar The Beast in Me. Güllü cinayetle ne alakası var The Beast in Me'nin? Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta YouTube'da ne olduğunun yeni bölümüne şak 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 alkışlar gelsin. 6. bölümü çekiyorum. <laughs> Bravo bana vallahi. Ama bu hafta yine geçen hafta olduğu gibi YouTube'da sadece A Haber, TGRT Haber, CNN Türk, işte Halk TV onların videoları olduğu için algoritmamda. Çünkü bütün olan son olayların hepsini çok yakından takip ediyorum. Bütün haber siteleri, haber kaynaklarından. O yüzden YouTube'da neler olduğu bu hafta yine çekmiyorum arkadaşlar. Dijital platformlarda ne olduğu şeklinde olacak ve 3 tane dizi konuşacağım. Jasmine, Kasaba, The Beast in Me. Türkiye'de son zamanlarda olan hem magazinsel olayları hem tutuklanmaları hem uyuşturucu operasyonlarını biliyorsunuz çok yakından takip ediyorum. Onların hepsini pazar günü konuşacağım. O güne bırakıyorum ama şimdi Saadettin Saran serbest bırakıldı ve adliyeden çıkarken onunla tezahüratla karşıladı taraftarlar ve ağlarken herhalde sinirleri boşaldı. Böyle bir görüntüsünü, videosunu izledim. Şimdi buraya da koyarım. Üzüldüm. Hepsini konuşacağım bununla alakalı. Ama şimdi gelelim bu videonun konusuna. Jasmine dizisini biliyorsunuz en son konuştuğumuz zaman RTÜK bir soruşturma açmıştı. Türk aile yapısına uygun mu, uygun değil mi diye ve bu soruşturma neticelendi geçen hafta. Uygun olmadığı tespit edildi. Para cezası verildi HBO Max'e ve ana albümden dizi kaldırıldı. Arattığınız zaman aplikasyon içinde diziyi buluyorsunuz. Şimdi ben muhtemelen dizinin ikinci bölümünü izledim. Kalan bölümlerini izledikten sonra diziyle alakalı komple bir yorum yapacağım. Ama şimdi bu ikinci bölümü de daha konular taze olduğu için izlemek istedim. Ve ne olacağını da geçen ilk bölümden merak etmiştim. Yine tekrar hatırlatayım, eğer siz bu diziyi kendi başınıza izlemek istiyorsanız, bir spoiler almak istemiyorsanız şayet benim anlattıklarımı dinlemeyin. Ben çünkü spoiler içerecek şekilde konuşuyorum. Bütün diğer dizilerle ilgili de spoiler içerecek şekilde konuşacağım. O yüzden spoiler almak istemeyenler izlemesinler. Şimdi Jasmine'i en son bırakmıştık. Biliyorsunuz bir kalp rahatsızlığı olduğunu söylemiştim. Ve onunla ilgili rahatsızlığı devam ediyor ve çok para ihtiyacı var. Çok parayı da otobanlarda ne denir kaba tabirle iş tutarak toplamaya çalışıyor. Ve Asena Keskinci'yi bu dizi için cuk diye seçmişler. Çünkü çok abartılı, büyük gözlü, böyle büyük popolu, büyük popo da bu. Neyse böyle büyük, büyük, büyük götlüm birisini seçseler de şayet çok dikkat çekici olurdu. Ama Asena'nın minnaklığı, küçüklüğü ve o incecikliği bu role cuk diye oturmuş bence. Çok güzel oynuyor. Bütün mimikleri, oyunculuğu 10 numara.
Ama çok fazla, çok yakın zamanda onun çocukluğuna çok maruz kaldığım için şimdi bir anda böyle genç kız olup da bu hani bir normal standart insanın hayatında yaşamayacağı şekilde, yani birçok insan bunları yaşamıyordur cinsel hayatında şeyleri gösteren bir dizide oynamasına hala ısınamadım. Onu söylemek istiyorum. O yüzden de ara vereceğim. Bir süre sonra bütün bölümler yayınlandıktan sonra diziyi bitirip konuşacağım. Burası birazcık soru işareti benim için. İlerleyen günlerde izleyip yorumumu yapacağım. Tabii ki bir üvey abi durumu olduğunu da söylemiştik. Üvey abinin anlıyoruz ikinci bölümde Asena'ya karşı bir ilgisi var. Onun da bir sevgilisi var ama sevgilisiyle Asena'nın saç renginde bir peruk taktırıyor. Onun kıyafetlerini giydirerek bir şeyler yapıyor. O da bir değişik dünyalar. Bakalım göreceğiz. Böyle hayatlar yok mu? Bunun bin beteri her gün Esra Erol'da, işte Müge Anlı'da sabahları yok mu? Var. Geçen annem anlatıyordu. Bir kadın çıkmış, kocasını erkeklere pazarlıyormuş arkadaşlar ve anneme sordum hani ne oldu bu mevzu, arkası geldi mi diye. Hemen orada kesilmiş bu mevzu Müge Anlı'da. Ama sabah programlarında, öğleden sonra programlarında bu anlatılan hikayenin bin beteri şu an yayınlanıyor. Bu dizinin de Asena'nın kariyeri için bir anahtar olmasını çok isterim. Biliyorsunuz dijital, ay niye konuşamıyorum ya? Dijital platformlarda etkin işler yapan insanlar ulusal kanallarda, iyi dizilerde güzel işler kapabiliyorlar. İnşallah öyle olur. Onun için güzel şeyler bekliyordur geleceği. Çünkü çok yetenekli bir oyuncu. Bir de Jasmine dizisini bir kenara bırakıp Kasaba'ya gelelim. Şimdi bu Kasaba'yı ben izlemeye başladım. Kafam da çok karışıktı. Ama arkadaşlara tavsiye ettiler. Çok iyi, çok iyi. Okan Yalabık'a bayılırım zaten bir oyuncu. Ve dedim hani açayım izleyeyim Netflix'te. İlk bölümünü açtım, izlemeye başladım. Bir yandan da biliyorsunuz telefonu kurcalıyorum. Ve bir şey izlerken böyle dikkat gerektiren kafamı tam veremeyeceğim, tam anlamayacağım, bir yerlerini kaçıracağım diye korku yaşıyorum. Neyse anladım. İlk bölümünü izledim ama dedim ben bunların para mevzusuyla ve parasızlık mevzusuyla uğraşamayacağım. Çünkü Okan Yalabık bir kasabada yaşıyor ve annesi vefat ediyor herhalde. Bak orasını da anlamamışım. Annesi vefat ediyor hatırladığım kadarıyla. Ve İstanbul'dan kardeşiyle yengesi geliyor ve bir cenaze evine giriyoruz dizide. Ve daha sonra anlıyoruz ki bu insanların maddi sıkıntıları var. Ve mezarlıktan dönerken çok sis var ve bir araba görüyorlar. Ve arabanın yanına gidiyorlar. Arabanın bagajını bir kaldırıyorlar. Arabanın içindekiler ölmüş ve 12 milyon dolar para var. Alır mısın, almaz mısın? Onun dilemasıyla dizi başlıyor. Ben dedim bu tercihi <laughs> kullanamayacağım ve bu diziyi izleyemeyeceğim dedim ve ilk bölümden sonra kapadım ve 5 gün böyle bir hafta izlemedim diziyi. Sonra izleyecek hiçbir şey bulamadım ve haberlerden de sıkıldım. İşte hadi dedim bir şans daha vereyim. İkinci bölümünü izlemeye başladım. Sonra dizi beni bir sardı arkadaşlar. Sonra ikinci bölümün sonuna doğru Seren Yüce ismini gördüm. Dedim ben bu ismi bir yerden tanıyorum çünkü diziden de bir tat, eskiden izlediğim bir şeyin lezzetini alıyorum. Kimdi bu diye hemen Google'a yazdım. Bir baktım zamanda Altın Portakal'ı kazanan Çoğunluk filminin yönetmeni. Çoğunluk da benim çok çok sevdiğim bir filmdi. 2010 yılında Altın Portakal kazanmış. Neredeyse bütün Türkiye'nin hayat hikayesini anlatan bir filmdi. Çoğunluk babasının yanında çalışan bir erkek çocuğunu oynuyordu. Bartu Küçükçağlayan oynuyordu başrollerinde ve babası da Settar Tanrıöver'di. Burada birazcık birkaç kare fotoğraf da koyarım filmden. Aile işinde çalışan, babasının yanında çalışan erkek çocuklarının Türk aile yapısındaki durumunu, açılımını, kadınlarla ilişkilerini, o tek kişilik odadaki hallerini çok iyi anlatıyordu. Bu dizide de ben böyle bir tat aldım. Ah dedim, bu diziyi izliyorum. Zaten Seren Yüce biliyorsunuz Masum ve Kulüp dizilerinin de yönetmeni. Bir şekilde aile içinde kıyıda köşede kalmış çocukların ve bir sırları olan insanların ben de varım savaşı gibi geldi bana paradan çok. Daha çok böyle dostla düşmanın kendi arasındaki bir şekilde bağdaşıp bir sevgi bilmesi, bir güven bağının oluşabilmesi ve bunun içinde de kayıpların verildiği bir hikaye. Ben Kasabayı çok beğendim açıkçası. Eğer hani izleyecek bir şey arıyorsanız çok da spoiler vermeden söyleyeyim, mutlaka izleyin. Benim verdiğim tavsiyelerden dizi izleyenler var. Yorumlar geliyor, DM'ler geliyor bana. Şunu izledik çok beğendik, bunu izledik çok beğendik diye. Mutlaka hani güveniyorsanız bana, bu çoğunluk filmi nereden izleniyor bilmiyorum ama bir şekilde bulursunuz muhtemelen. Mutlaka izlemediyseniz çoğunluk filmini izleyin arkadaşlar. Şuraya afişini koyuyorum ve geçiyoruz 3. dizimize. Bu da Netflix'te yayınlanıyor. The Beast in Me. Bunu Gömercin Kuşları'nda Ayşe Balıbey'le Kaan Sekban, <laughs> ay aklıma gelmedi ismi, tavsiye ettiler. Hatta böyle afişini de koymamışlardı. Bu ne ki falan diye böyle durdurup durdurup ismini anlamaya çalıştım. Sonra diziyi buldum ve ilk bölümden dizi beni sardı açıkçası arkadaşlar. Çünkü Güllü cinayeti de böyle yeni olurken aslında onunla böyle bağdaştırarak bir şeyler anlatmayı düşünüyordum. Çünkü çok böyle efsane bir replik var. Başrollerinde oynayan Sean Penn'in gençliğine benzeyen adam diğer yazar kadına dönüyor ve sen kana susamışsın diyor. <laughs> Bu Güllü'nün cinayetinde de böyle birilerinin kana susadığını düşünüyordum. Neyse, şimdi Güllü'yle karıştırmayacağım. The Beast in Me, canavar ve ben olarak çevrilmiş ama içimdeki canavar daha doğru olur. Bir Amerikan kasabasına gidiyoruz. Böyle güzel evlerin olduğu, 3-5 evin olduğu bir site gibi bir şey. Ve oraya karısını öldürmekle suçlanıp daha sonra aklanan inşaat işiyle uğraşan bir iş adamı geliyor. Karısı galerici. Bütün komşulara bir zarf dağıtıyorlar. Bütün siteye ait olan arka taraftaki ormanı yürüyüş yolu yapmak istiyor. Bütün komşular kabul ediyor. Bu yazar kadın birazcık da old fashion olmuş, yeni işler yapamayan bir yazar kadın bunu kabul etmiyor. Onun da tabii ki geçmiş bir hikayesi var. Para sıkıntısı çekiyor. Lezbiyen evliliğinden olan erkek çocuğu kasabada birisinin alkollü araba kullanarak onu bir yere götürürken oğlunu kaybediyor ve o kasabada oğlunu öldüren kişi olarak görüyor taksi şoförünü ve onunla ilgili sorunları var. Zaten eşinden ayrılmış. Böyle bir halde o da o adamla tanışıyor ve onun kitabını yazmasını istiyor. Yayıncısı da bunu uygun görünce adamla buluşup böyle röportajlar yapmaya başlıyorlar. İşin içinde FBI, siyaset, işte illegal olarak herkes birbirinin içinde olduğu bir hal var dizide. Rol oyuncusunu ben çok beğendim. Sean Penn'in dediğim gibi gençliğine benziyor. Adam bir şekilde sizi hipnotize ediyor ve izliyorsunuz diziyi. Tam bir sosyopat. Çok iyi bir oyunculuk sergilediğini düşünüyorum. Ve hikaye de çok güzel. Mutlaka böyle bir cinayet dizisine meraklı değilseniz bile Sizi sarabilecek düzeyde bir dizi olduğunu düşünüyorum. Mutlaka The Beast in Me'ye bir şans verin derim. YouTube'da da aslında bu hafta güzel videolar geldi. Ruhi Çenet'in şişmanlarla alakalı Amerika'da herkesin obez olduğu bir kasabaya gitti. Orayla ilgili bir video çekti. Bayağı ilginç, güzel bir videoydu. Buraya onun da görselini koyarım. Alper Rende Amerikan polisleriyle beraber vardiyaya çıktı. Onun videosu da gayet güzel ama hiç bu ikisini de konuşmak istemedim. O yüzden de bu üç diziyi konuştum. Siz bunların içinde izledikleriniz var mı? Hangisini beğendiniz? Jasmine hakkında ne düşünüyorsunuz? Kasabayı izlediniz mi? The Beast in Me'yi izlediniz mi? Çünkü bu üç dizi de şu an çok popüler. Herkes bu üç diziyi konuşuyor. Buna ek olarak sizin yeni izlediğiniz, beğendiğiniz diziler var mı arkadaşlar? Aslında Christmas filmlerini, yılbaşı filmlerini de çok severim. Onlarla ilgili de bu sene bir video hazırlar mıyım? Muhtemelen hazırlamam. <laughs> Arkadaşlar bu sene kime sorsam zaten hiç kimse yılbaşı ağacı süslemiyor. Ben de süslemedim. Böyle bir hiç böyle yılbaşı gibi değil. Hiç kimse o modda değil. Ama olsun, yine güzel şeyler olacak. Videonun buraya kadar geldiyseniz beni beğenmeyi, likelamayı, hype'lamayı unutmayın diyorum. Pazar günkü podcast'imizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.